Berkay Bey sen ikisin bu konuda.
Yok lan, neyi mainlemişim ben?
En son hangi kostüm çıktı sana?
Basıyoruz basıyoruz. Go go go.
Lan item seçiyorum.
Ee, Jarvan çıktı da Komando Jarvan çıktı kanka.
Item seçen ne kadar ben? Oğlum ben bunu niye A P verini bulamadım ya? A P veri neydi bunun?
Aynı onu alıyorlar zaten ya.
Ben bunun A P verini alacaktım.
Oğlum Blitzcrank'ımız var hadi.
Yadigar kalkan. Geldim. Flash'ını falan her şeyim var ya.
Hadi go.
Umarım biri vardır.
Bunlar da bize gitmiş olmasın.
Wow. Kostüm bayağı iyi lan.
Lan lan lan.
Ha buradalar.
Aha.
Çekeyim birini. Gelin buraya gelin. Alın bunu hemen.
Nightless, Nightless.
Flash yok onun.
Vur abi vur abi vur abi.
Abi.
Nice.
Flash'ı da attı.
Tamam.
Devam ederiz sanki.
Alırız burayı.
Ee, Ejder şey mavi.
Amumu.
Ne ama?
Ben şuradan dolanıyorum. Ben dolanıyorum. Çek gelirse çek. Tamam.
Ah be.
Güzeldi.
W'm var bu arada.
Ulti flash şeyini at. Unutma bak.
Aa!
Geldim şuna.
Alıyordum.
Geldim ona.
Kalbime indi.
He?
Heh.
Öldü o.
Bana salın.
sekiz.
Teşekkürler.
Helal. Helal.
Çok güzel.
Gene başarılı bir invade.
Jhin flash kaybedeceğiz desene.
<laughs>
Hı, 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 hı. Aa. Tavşan müzik ikili. Kesin kaybedeceğiz. <laughs>
Oo, iki de triste lan.
Bir de hala da bana salın diyor utanmaz.
Ne yapsın oğlum?
Almaya çalıştım ama beceremedim.
Benim biraz manam yok mu? Ya.
<laughs>
Bir itiraf ediyor ya, almaya çalıştım diye.
Ben ölüyorum yalnız ha.
Bekleme oğlum.
Vallahi öldüm ben.
Bu senin sorun. Jhin'i tutarsam eğer direkt şey atacağım üstüne. Tutuştur açacağım.
Oyunun sesini azıcık kısayım.
Ah.
Ama tabii tutabilirsem. Öyle bir sıkıntı var.
Solaya bir yardım alabilir miyim ben?
Ee,
Aa. O şu an
üç olayım hemen geleceğim.
otuz kırk. Amumu burada.
daha değil gelecek.
kırk.
Şu Amumu gene mi var?
kırk.
Pingim çıkıyor.
Deneyim mi çekmek ister misin?
Benim istek diyecektim.
Kanka keşke X P'ye ortak olmayaydım bari ya.
Kim uzun olmadı.
Oo.
Öldüm. Dikkat edin. Manam yok. Q atamıyorum diye kullanabilirler bu avantajı. Bir de sen daha base atmadın ya.
Hı hı.
A M K alacak param birikti mi?
Oo. yedi yüz.
Ha, tamam. O ne lan öyle?
Güzel, helal.
Deneyebilir bu arada.
Bana da eee, Emir bana bir uğra da şunu korkut ya.
Ee, gördüler. <coughs>
Benim manam yok çünkü. Canım da yok. Bu farmı da kaçırmak istemiyorum.
Tamam. Geleceğim şimdi.
Tembellikten kesin ölürüm şimdi.
Götürebilecek misin? Flash'ını at.
Ah be.
Lan niye
Yani başka karakter olsa çekerdi biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ya çekerdi yani başka karakter olsa.
Tamam ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Yapacak hiçbir şeyim yok.
pasifini koruyayım diye yaptım da.
Şuna arkadan bir gel gözük sadece. Ya önden geldin gözüktün. Ve öldüm.
Aa.
Yani daha ne yapabilirim düşündüm ama yok.
Tamam.
Bunu da çekmek istemiyorum. Neyse. Böyle olacak tabii ki de B C oynadığım için. Yoksa biliyorsun böyle şeyler yapmam.
Tabii ki de.
Buzul takviyesi girseydim keşke ya. Hayalet pelerini çıkardım.
Hmm, olabilirdi.
Hazırdım. Çok kanser ederdim ben bunlara.
Bota, bota gelebilirim.
Artı şok girebilirim.
Ya yok. Ama yok aç çok girmedim ya. Elektrik var işe yarıyordu.
Ee,
Ama şu an şey gelecek. Flash'e gelecek. Bir süre sonra. Görmüyorum. Bir ejder totem atacağım.
Aha bende.
Her şeyi verdik ya.
Amumu geliyor.
Hani şey vermedim.
Geri döndü.
Şu an verdik.
Değil.
Ah.
Hazır mısın?
Lux'un ultisi yok da. Ölecek o abi, kesin onu.
Flash atacak, haberin olsun.
Kaçacak.
Lan.
Oo.
<laughs>
Oo.
Hayır.
Kaçabilecek misin?
İmdat.
Ultisi yok onun. Ha, tamam çıkın da.
Ya şeye durmayalım.
Benim de yok.
X vermeyelim diye diyorum. Lane'den X verdik biraz da.
Lux hala yok, dikkat edin.
Bu herhalde şunu kesiyor.
Flash'ını harcadı. Sen öldün.
Hmm.
Yaptığımı gördün mü?
Ölmedi mi?
Ee, burada.
He. Şey, kaç kaç. Lux burada diye girmedim.
Kaçtı.
Yaptığımı gördün mü sen yine orada benim? İkisinin arasından yürüdüm geçtim.
Evet.
<laughs> Alıştım ben bu olaya, biliyor musun?
A D C'yim diye herkes bana dönüyor. Support'u bırakıyor ya.
Ha, daha ne yok? Görmedin onu, görmedin Emir.
Bu arada bu ne arıyor bu bu bu.
Bilmiyorum ki yani.
Aha.
Geldi. Geldi.
Lan ne tank var.
Aldın onu da. Aldın onu da.
Altı versin ha. Biliyorsun değil mi? Atmam lazım ultiyi. Kaç!
Aa!
Çok iyi.
Ne kadar sinir bozucu adam. Geldi üstüme flash attı, ulti attı. Geri zekalı. Neyse sana asist ver. Sana beş killim var lan. İstiyorsan bir de geleyim. Fıtı fıtı koşarım.
Tamam, ben kaçar.
Sen gidiyor musun?
Lux yok. Lux'a dikkat.
Nar yok.
Tamam.
Gel.
Lux. Lux topa geliyor.
Ha, buraya gelsene. Buraya
Gel
Luxtop'ta.
gel buraya.
yapışalım Lux'a. Lux'a.
Gel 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 yanıma gel.
Lux dikkat edin yalnız. Lux'a dikkat edin yakın.
Kendimi gösteriyorum öyle.
Yalnız. Ammu var. Arkasında Ammu var abi. Öldün sen. Öldün. Girme Leesin.
Geldi.
Girme. Girme Leesin.
Ah be.
Niye?
Hayır ya.
Tutuşturu falan her şeyimi attım ona. Heh.
Ya.
Tahmin etmedim la ama onun oldu orada olduğunu ya.
Hazır mısın? Çıkacağım onda.
Helal.
Tamam.
Kule sizde. Kule sizde.
Çok güzel.
Bu kadar ya. Önceki trash gibi oynayacağım bu oyunu şimdi.
Heh.
Çok canım çekti. Ne yapayım? Heh. Çok ya bundan sonraki plakaya. Çok çok az vuruyor. Görmüyor musun?
Minyonlar geliyor.
Tamam. Yine aynı pusuya yatalım mı? Gel gel. <laughs> Gösterme kendini orada sadece. Buradan gel buradan.
Şunu kes.
Ha, kesecek misin? Yer mi sence? Gelirse eğer yukarı yine aynı pusuya atalım.
Emir gel.
Gelmezse de buradan.
Çekersin aslında onu.
Çekeceğim çekeceğim.
Direkt flash attı ya.
Aa!
Çekemedim.
T P attım, ben de T P attım.
Ben de koşuyorum. Amu mu geliyor?
Tamam. Senin kanka. Jhin alırsın değil mi?
Amumu da orada.
Amu mu geliyor size?
Alırım alırım da ama mı geldi?
Lux da yok. Lux mid'de.
Tamam.
Lux mid'de.
Ya şaka mı ya?
Kaçmayacak kaçmayacak.
Oha!
Kuleyi aldık.
Ne oldu?
Çok vurdu. Az daha öldürüyordu.
Ejder de var.
Kuleyi düşürüyoruz ya biz. Ha, ejderi de alır arkasından.
Mide mi açsam ya? Vadiyi mide açıyorum ben.
Aynen aynen.
Öyle yap.
Oranın canı azsa gel.
Tamam. Buraya düşürdük. Ejder alalım ya.
O Lux birazdan B çekecek.
Tamam.
Hatta şimdi çeker yani. Hemen bir de vade açarız.
Çektireyim ama be zorla.
Ammu'ya dikkat ama. Lux'un manası yok. Herhalde oynamaz oraya.
Gelin abi.
Ah be.
Oha!
Adamı getirdim oğlum.
Manası yok onun.
Lan.
Ah.
Ha, taraf.
Ha, alamadım. Ben burada öldüm değil mi?
Oraya <laughs> girmeyin.
Ben burada öldüm değil mi?
Adama yardım et oğlum.
<laughs> Nasıl oluyormuş?
Orada benzetiyor Ruhsuz.
<laughs>
Ruhsuz ya.
Savaştan kaçmak nasıl oluyormuş? <laughs>
<laughs> Hangi savaş? Yok ki öyle bir şey.
İntikam oğlum.
<laughs> Paylaşmayacağım ki onu.
<laughs> Kırmızıyı alayım mı?
Oyunu kaydet ben paylaşırım oğlum.
Al. Ben midi açıyorum.
Neyse Lux'ı iyi çektim yine.
Yalnız
Olak tutarsa sıçacak ağzımıza. Tek kom.
sıçıyor zaten şu an. Adamın orman, adamın manası yoktu orada, gene ulti atmalık mana bulmuş.
Hmm. Oğlum meceğim var lan bunlar bari.
Evet.
Tamam onun mecesini bir götüreyim. Getiriyorum şu an kendimi, bekleyin. Fayda döndürüyor muyum?
Adamın, adamların mavisi çıktı.
Nar yok.
Adamların mavisi çıktı. Tutarsa keserler.
Ha.
Ama hiç tutma zaten.
Tamam o zaman bak.
Bot yok.
Jhin orada.
Jhin geliyor.
Kendimi
Yatıyor orada.
Nar yok.
gösterdim. Blue'yu çekeyim mi?
Lux geliyor. Lux geliyor. Lux geliyor.
Tamam, kendimi göstereceğim bilerek böyle, tamam mı?
Tamam, Lux'u çek. Aferin.
Koko.
Ama yapacağım şey buydu. Hadi eyvallah.
Çok iyisin. Bu niye bu kadar az para verdi? üç yüz elli sanki biraz az.
Ne bekliyorsun oğlum adamdan?
Mejai almış bak. Mejai'sini bozuyor.
Oğlum adamın beş kilo var.
Ecesini aldık oğlum adam.
Ama mı bende? Ama mı orada?
Sorun yok. Al totem attık bir tane. Bu ne lan, böyle totem olur?
<laughs>
Gitmiyorum gitmiyorum. O yemeği yemeyelim.
Var mı ki? Ölmez o.
Şura.
Koşuyorum, koşuyorum.
Önüne geçeceğim ben ya. S'ye bastım, bekliyorum. Bu ne oğlum?
Bird. Ee, Lux bota gelecek.
Amma geldi.
Lux'u. Lux'u çekelim.
Abi şey.
Mal oldu gene. Helal.
Sen tanklıyorsun.
Çok iyi.
Sen tanklıyorsun.
Lan!
Sen tanklıyorsun.
Ben tank.
Çık oradan.
Kimse tanklamıyor. Tamam. <laughs> Hepimiz birer tane hit yedik galiba.
Duvarına soktum ya.
Yok.
Pezevenk, ben o duvarı açtığım için ammuyu kestim.
Ya. Yalnız <laughs> bu adam mal oldu harbiden ha. İki defa boş yere öldü.
Evet evet.
Fırlandım Ece'yi.
Artık bir şey yapamaz o.
Ve ben kastım.
Top lane'e gidelim mi ya abi?
Bu kasmış halim.
Yani Lux'la eşitlendim diyeyim. Az önce hiç kasamamıştım.
beş kill yüz üç farm. <laughs>
Tamam, ben Lux'u kapatırım şimdi.
Bence.
Az önce hiç itemim yoktu.
Top lane'i açalım ya. Geliyorum ben.
Benim oyun düştü. Oyun kapandı.
Hadi ya.
Hayda.
Ha, bu ne?
Hmm.
Geldim. Lux, Lux gelecek.
Topun ortasında mal gibi duruyor.
Lux gelecek ama.
Yok yok, bunu atmıyorum bilerek.
Lux geldi ve ben öldüm. Ölmedim.
Kaç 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 kaç.
Az daha oyalayın, az daha oyalayın.
Bağlanıyorum geri.
Tamamdır.
Çekeyim mi lan? Yok.
Onu çekme de.
Çekmesem de olur mu? Ya zaten ondan skill kaçırdım.
Şurada ama bu.
Ya Amumu'yu çekmek istemiyorum normalde de.
Lux varken aynen çekmemeye çalış. Amumu tutup Lux ulti atabilir.
Ben her türlü indireceğim bu oyunu. Yalnız onu ayırıyorum.
Ay atacağım vardı. Jhin'le Nightbus nerede? Aa, ne yaptı bu?
Bottaydı.
Ne güzel çaldı.
Lux geliyor abi, tutacak. Lee Sin kaç.
on saniyem var.
Hatta ne güzel çaldı.
on saniyem var. on saniye sonra atacağım.
Ejder.
Tamam. Şey boşa gitti şu an. Bunlar yok. Gelin Lux'ı getireyim aranıza.
Lux'a dikkat.
Aa, getiremeyeceğim sanırım.
Yok. Ayarlayacağım ben bir şeyler.
Tamam tamam. Dur bekle. O Amumu'yu tutarsan yalnız ultisi gelmiş midir?
Hı, tamam.
Bekle
Şimdi
Ben Madi'yi salıyorum bir de.
şu patlasın. Sal sal.
Mid'de oyalansın.
Sal çabuk sal.
Aldım bile saldım.
Lux abi, Lux Lux Lux.
Ya, ya mid. Ejder koç.
Flash.
Şuraya ward var mı?
yok. Benim, nerede benim adamım ya? Ha, A D C'm nerede? Ha.
Lux ulti. Gelmedi.
Evet.
Şey etmişler abi.
Gnar T P attı.
Bunların zaten bir kere boş yere öldürdük nere? Bir kere daha yakalarsak aynı şekilde ölür.
Bo botu oynayacaklar. Ay kaçmadı herif.
Oy oy.
Aa.
Çok güzel.
Lux. Benim gözüm Lux'ta.
Sadece durduğum yerden vurdum. <laughs>
Benim gözüm Lux'ta.
Ben topu yarıyorum.
Bu Jhin'le Nightbus ne ayak gelmiyor hiç.
Ne yapacaklar ki gelip?
Ya o da doğru da.
Kıyamam ya. Tamam tamam tamam.
Tutmayın küçük enişteyi.
Manamız yok, bir şey mi? Yani? Kim gelecek? Lux mı gelecek?
Lux gelecek, bunlar gelecek.
Manam yok ya. Geri dönüp bir şey yapamam yani. O yüzden.
Bende de yok.
Gel gel.
Adamların mavi çıkıyor.
Ama birini deneyebiliriz istiyorsanız burada. Ya da buralarda bir yer.
Ee, görüş yok ki. Çekebilirsen keseriz.
Bence pek geleceğini sanmıyorum. Neyse. Döndüm ben. Vallahi bekletiyorum ama.
Ben direkt B'ye çekiyorum.
Pek gelecek. Lux bence <laughs> akıllanmıştır. Tamam. Şimdi sizi koruyabilirim.
Benim öldüğüm kişi taşır.
Ne?
Benim öldüğüm kişi taşır oyunu.
Ölmeyeceksin o zaman, bana ne? O kadar kill boşuna mı aldın oğlum?
<laughs>
Ben senin götünü mü kollayayım burada?
Mümkünse Lux'a hiç ölme yani. <laughs> Hatta
Oğlum adam artık M J'sini aldı, boşa gidiyor M J'si.
taşı, taşıma taşıma potansiyeli olan tek kişi Lux.
Farkında mısın? Şuraya bir tane totem attık. Adam orada kestiğimizden beri oraya yaklaşmıyorlar.
Ha. Ne ekmeğini yedik oranın ya. <laughs>
<laughs>
Geldim oraya.
Koşuyorum ben de.
Bota oynayalım ya, bota oynayalım. Burası zaten açık. Ben minyonun daha hızlı gitsin diye. Oğlum Gnar'a mı insek yapacaksın? Çık.
Allah kahretsin.
Birine yap artık, ona da yapmadın.
Elim döndüremedim elimi.
Allah kahretmesin.
E, orada kim vardı? Ben kime attım bu Q'yu? Boşa atmışım. Gelmeyi deneyebilir. Arkada bekliyorum. Kaç. Üstünü almaya dönüyorum kanka adamı.
Allah Allah.
Ay ben de
Oy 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 oy, sen ne vuruyorsun öyle?
Devam edin, devam edin.
kalkan vereceğim diye size. Aynen bitirin onu, bitirin onu.
Minyon yok. Geldi.
<laughs> Orayı da bitirebilirsiniz.
Çık bence. Botu da açalım. Gel bakayım sen yanıma.
Ay bu beni kesiyor.
Ya dedim ya ben liste yapıyorum hemen geldikçe ama. Ha.
Wow. Ölüyordum az daha.
Gel bakayım sen buraya. Ama adamı çekiyordum ne güzel ya. Havada öldü.
Free win.
Neyse.
Benim için.
B C'den zevkimiz.
Benim için free win.
Aa,
Temiz taşındım.
Aa atamadım.
on pikselden kaçtı.
Evet evet. Ölmek istemedim ya. K D M'm güzel. Bence güzel oynadık ya.
Gayet aktık.
Helal. Güzel maçtı.
Tristana çok güzel ikili ya bence.